Merhaba, bugün seninle Orta Çağ'ın hem en acıklı hem de belki en gizemli olaylarından birine bakıyoruz. 1212'deki Çocuk Haçlı Seferi.
Evet, gerçekten de öyle. Binlerce genç kutsal toprakları barışla geri alacakları hayaliyle yola düşüyor ama sonu tam bir felaket oluyor.
Elimizde bazı kaynaklar var. Özellikle Çocuk Haçlı Seferleri PDF gibi akademik çalışmalar ışığında ilerleyeceğiz. Yani amacımız neydi? Bu hareketi başlatan neydi?
Kimler katıldı, başlarına neler geldi ve tarihçiler neden hala tam olarak anlaşamıyor bazı konularda, bunlara bakacağız.
Aynen. Tamam, hadi o zaman bu kafa karıştırıcı ama önemli olayı biraz daha açalım.
Şimdi 13. yüzyıl başı Avrupa'sını düşünelim. Bir yanda Papa 3. Innocentius ile papalık gücünün zirvesi var. Ama diğer yanda hani başarısız Haçlı seferleri var. Özellikle 4. seferin Kudüs'ü alamaması büyük hayal kırıklığı.
Evet, bir de Güney Fransa'da Albijenler, İspanya'da Müslümanlarla çatışmalar falan sürüyor. Yani ortam zaten gergindi.
Kesinlikle.
İşte bu ortamda sanki o geleneksel şövalye seferlerine karşı bir inanç krizi mi vardı diye düşünüyor insan. Kaynaklarda da geçen bir fikir var. Belki de Tanrı şövalyelerin kılıçla yapamadığını masumlar ya da yoksullar aracılığıyla, yani pueri dedikleri kesimle, sevgiyle başaracak.
İyi. Aynen öyle. Bu fikir çok etkili olmuş gibi duruyor. İşte bu pueri meselesi önemli. Bu durum hareketin liderlerinin de gençler olmasını açıklıyor galiba, değil mi? İki ana koldan bahsediliyor. Fransa'da Cloyes'li Stephen ve Almanya'da Kölnlü Nicholas. İkisi de genç ve şey diyorlar, hani ilahi bir görev aldıklarını iddia ediyorlar. Stephen İsa'dan mektup aldığını söylüyor, Nicholas Akdeniz'in yarılacağını vaat ediyor.
Böyle bir karizma tabii etraflarına binlerce insanı toplamalarını sağlıyor. Motivasyonları neydi peki? Sadece dini coşku mu?
Dini coşku kesinlikle var. İşte Tanrım Hristiyanlığı yücelt gibi sloganlar duyuluyor ama tek başına bu değil. Riot, Dixon gibi tarihçiler sosyoekonomik faktörlere de dikkat çekiyor.
Yani yoksulluk, topraksızlık gibi şeyler mi?
Evet, belki bazıları için bu sefer bir umut kapısıydı, bir kaçıştı. Chronica Regia Canoniensis gibi kaynaklar insanların tarla işini falan bırakıp katıldığını yazıyor. Peki bu binlerce kişi yola çıktı diyoruz da akıllardaki en büyük soru, katılanlar gerçekten sadece çocuklar mıydı? O pueri lafı hep kafa karıştırıyor.
İşte orası biraz karışık.
Geleneksel hikaye evet çocuklardı diyor ama mesela Miccoli 1961'de diyor ki çağdaş kaynaklar ille de çocuk demiyor ki. Sonra Raitz 1977'de çok önemli bir iddia ortaya atıyor. Pueri bir yaş grubu değil, daha çok sosyal bir statü. Yani gezgin yoksullar, topraksız köylüler gibi toplumun kenarında kalmış insanlar.
Anladım. Yani çocuk kelimesinin o dönemdeki anlamı farklı olabilir.
Aynen. Dixon da Raitz'e katılıyor ama diyor ki tamam yoksullar vardı ama gerçek gençler, ergenler de önemli rol oynadı. Yani karşımızda muhtemelen karma bir kalabalık var. Yoksul yetişkinler, köylüler ve evet gençler de var. Bu pueri tartışması olayı anlamak için kilit nokta. Bu gerçekten farklı bir bakış açısı sunuyor.
Peki bu insanların yolculuğu nasıl geçti?
Pek iyi şeyler duymadım açıkçası.
Hiç iyi değil maalesef. Fransızlar güneye, Marsilya'ya yürüyor. Almanlar Alpleri aşıp İtalya'ya, Cenova'ya gidiyor. Yolculuk korkunç, açlık, hastalık, soğuk. Özellikle Alpleri geçmek büyük felaket.
Kayıplar çok muydu?
Bazı kaynaklar Alman grubunda her üç kişiden ikisinin yolda öldüğünü söylüyor. Düşünebiliyor musun? Cenova'ya vardıklarında o bekledikleri mucize de olmuyor tabii. Deniz yarılmıyor. Büyük hayal kırıklığı.
Ne yapıyorlar peki?
Bazıları orada kalıyor. Belki iş buluruz diye. Nikolas ve peşindekiler Roma'ya kadar gidip Papa ile görüşüyorlar. Ama Papa da hadi evinize dönün diyor onlara.
Sonrası daha da kötü galiba. Fransız grubunun başına ne geliyor?
Anlatılanlara göre Marsilya'da bazı tüccarlar Demir Hugh, Domuz William diye isimler geçiyor. Bunları kandırıp gemilere bindiriyor ve Tunus'ta köle olarak satıyorlar. Ya da gemileri batıyor.
İnanılır gibi değil. Alman grubundan dönenler oluyor mu peki?
Çok az. Çoğu yolda ölüyor zaten. Nicholas da dönüş yolunda ölüyor. Hatta babasını çocuklarının ölümünden sorumlu tuttukları için öfkeli aileler öldürmüş diyorlar. Dönemin Vakanovistlerin genel hissi sanki şey gibi, Tanrı bunu istemedi.
Bu olayı anlamaya çalışırken kaynakların kendisi de bir sorun anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Yaklaşık 50 kaynak var ama çoğu kısa, sonradan yazılmış, ne kadar güvenilir olduğu tartışmalı. Hatta Çocuk Haçlı Seferi adı bile daha geç dönemlerde ortaya çıkıyor.
Yani hikaye zamanla değişmiş, efsaneleşmiş mi?
Aynen öyle. Gary Dixon'ın mit tarih dediği şey bu işte. Bir olay yaşanıyor ama zamanla üzerine farklı anlamlar yükleniyor, efsaneleşiyor. Çocuk Haçlı Seferi de böyle olmuş. Farklı dönemlerde farklı amaçlar için kullanılmış bir hikaye.
Nasıl yani?
İşte aydınlanmada kiliseyi eleştirmek için kullanılmış, romantizmde masumiyetin trajedisi olarak idealize edilmiş, bugün bile belki gençlik hareketleri, idealizm ya da başka konular için bir metafor olarak karşımıza çıkabiliyor.
Özetlersek o zaman, yoğun bir dini inanç, sosyal bir çaresizlik, karizmatik liderler, korkunç bir son ve kimlerin katıldığına dair bile süregelen bir tartışma. Çocuk Haçlısı Seferi dediğimizde aklımıza bunlar geliyor.
Evet, tam olarak bu.
Peki bunca yıl sonra, bunca belirsizliğe rağmen bu olay neden hala bizi bu kadar çekiyor, düşündürüyor sence? Belki de şey yüzündendir. Hani inancın gücü, idealizmin ne kadar kolay kırılabildiği, çaresiz insanların nasıl manipüle edilebildiği ve toplumların trajedilere bir şekilde anlam verme ihtiyacı. Bunlar hep güncel kalan insana dair temalar çünkü.
Çok doğru. Bir de şu var, kaynaklar diyor ki o dönemde güçlülerin şövalyelerin başaramadığını, Tanrı'nın masumlar veya yoksullar aracılığıyla başarabileceğine dair yaygın bir inanç vardı.
Evet, bu beklenti var ama sonuç ortada, korkunç bir trajedi. Bu olay bize aslında inanç, umutsuzluk ve kriz zamanlarında ilahi iradenin yorumlanmasının ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor, değil mi? Yani ilahi ilham iddiaları böyle felaketlere yol açtığında biz bunu tarihsel olarak nasıl okumalıyız? İşte bu üzerine kafa yormamız gereken bir soru bence.